Sabır.
Süpürmemiz lazım Adil abi. Belli bir süre zaman sonra.
Evet.
Bu aralara girmesini bekliyoruz.
Sabırsız değiliz onda tabii.
Tabii tabii bu biraz yerleşip böyle oturması lazım.
Tabii. Onda sabırsız değiliz yani.
Ee, evet.
Onun ne olduğunu bildiğimiz için sabırla bekliyoruz.
Bu cadde de öyle tabii. Burası da öyle.
Tabii tabii. Biz şuralara boya vuracağız biz de. Bu şey bitsin ondan sonra yapacağız. Yani bu toz toprak çünkü o boyaya yapışacak yani.
Tabii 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 boya yapışır.
Ondan dolayı girmiyoruz yani, öyle söyleyeyim.
Ee, biraz zaman geçecek. Bunları süpürttürelim şeye.
Tabii. Tamam.
Aytaş'a, Adil abi. Belli bir süre sonra.
İnşallah böyle bir şeyimiz var. Öngörümüz şu. Burada mutlaka böyle belediyenin yapıp kiraya vereceği iki tane büfeye ihtiyacımız var. Yani size de gelir kaynağı. Biz şuraya mesela şöyle ortalı bir yere büfe, şuraya bir yere büfe. İki tane büfe şeklinde böyle birinde çay satılıp çay e, içilecek ve burada da işte birkaç tane oturacak kapalı e, alan olursa gelir getireceğine eminiz biz. Yani su satacak, çay satacak, kağıt satacak, bilmem ne satacak.
Evet, evet, evet.
Burada böyle bir şey gider diye düşünüyoruz.
Şu böyle köşeye mi?
Yani şöyle illa köşeye olacak diye değil.
Heh.
Dursun Bey. Orada elektrik trafosu var. Belki güvenlik de sıkıntı olabilir de. Mesela adam şu şeyler var ya, şurası tam bunun ortası.
Orada.
Buraya şöyle bir büfe yapacak. Oradan şu tarafa ve bu tarafa da ne onun adı oturma grupları olacak. İşte kendine göre bura, e, burayı e, şey olarak kullanacak.
Buraya ama bizim yeşillendirmemiz lazım.
Tabii tabii onu biliyoruz.
Buraları bizim şey yapmamız lazım.
O o şekilde zaten başka türlü olmaz o.
O zaman biz e, burasını